Herkese merhaba. Şimdi size iki bin yirmi altıda Başakların alacağı etkilerden bahsedeceğim. Başakların hayat düzeninin kökten yeniden yazılması teması ön plandadır. Şimdi etkileri tek tek ama birlikte çalışan bir kader mimarisi gibi al-, ele almak doğru olur. Başakların Plüto Kova'da altıncı evlerinde transitleri sırasında Başaklar çok uzun bir altıncı ev dönüşümü yaşayacaklardır. Ve bu sene etkileri yoğunlaşmaya başlayacaktır. Öncelikle gündelik yaşam, beden ve hizmet bilinci dönüşüyor. Başakların çalışma biçimi, iş ortamı, günlük rutinler zorunlu bir arınmadan geçer. Başaklar için zaten bu konular çok önemlidir. Çünkü bu Başak'ın evidir zaten altıncı ev. O yüzden kendi rutinlerinin dönüşüme girmesi bir Başak için oldukça zorlayıcı olabilir. Sanki kontrol elden gidiyormuş hissi verebilir ki zaten kontrol de en büyük konularından bir tanesidir. Gölge konularından. Artık mecburiyetle yapılan işler bedende yorgunluk, tükenmişlik veya isyan olarak ortaya çıkabilir. O yüzden bu tip görevleri bitirtecek şekilde güçlü etkiler alabilirler. Kova vurgusu, özgürlük, farklı çalışma modelleri, kolektife hizmet, teknoloji, danışmanlık, şifa, rehberlik gibi alanlara çekilme konularını getirir. Bu dönem sağlıkta psikosomatik fark-, farkındalık artar, beden bilinçteki eski programları bırakmanız için konuşur. Kendi bedeninizi dinlemeniz ve bedensel karmalarınızı anlamanız için bir bedensel dönüşümden geçebilirsiniz. Bedeniniz sizinle konuşacaktır. Bizim anlamadığımız kökteki konuları beden tekrarlayarak bize mesajlar halinde verir. Başakların sinir sistemi ve günlük beden tepkilerinde olası semptomlar sinir sistemi hassasiyeti, uykusuzluk, ani yorgunluk, kas seyirmeleri, elektriklenme hissi, ritim bozukluğu, uyku, yemek ve çalışmadaki ritim bozukluğu, anksiyete gibi konular olarak dünyaya yansıyabilir. Burada başaklar bedensel olarak yaşadığı şeylerin altındaki kök konuları bulmak için Eğer isterlerse hangi konularda bilinçsel, algısal dönüşüm yaşamaları gerektiğini anlamak için benimle iletişim kurabilirler. Özellikle bedensel ve döngü halinde problemler yaşıyorsanız. Buradaki şifa anahtarı günlük rutini bilinçle yeniden kurmak, mecburiyet hissi yaratan işleri azaltmak, her şeye yetişebilirim düşüncelerinden çıkmak için de çalışma yapmalısınız. Bedeni bir makine değil, bilincin bir ortağı olarak görmek. Çünkü beden kesinlikle bilinçteki konuların dışarı yansımasıdır. Anlamadıklarımızı bedenimizden görürüz. Ve başaklar bunu çok yoğun bir şekilde yaşarlar. O yüzden kova yerleşimi başakların beden farkındalığını ve bedenle bilincin entegrasyonu için çok önemli etkiler aldığı bir dönemden geçiyorlar. Satürn ve Neptün'ün Koç'ta sekizinci evinizde seyahat etmesi karma, bağlar ve teslimiyet alanında bir sınav olarak gelebilir. Ve bu çok güçlü bir kombinasyondur. sekizinci ev derin bağlar, ilişki karması, ortak paylaşımlar, ölüm ve yeniden doğuş temaları. Satürn burada sınır, sorumluluk ve yüzleşme, Neptün ise çözülme, ilahi plana teslimiyet olarak görünür. Koç etkisiyle kurtarıcı olma, kendini feda etme döngüleri kapanır. Gizli korkular, bağlanma travmaları, kontrol ihtiyacı, kaybetme korkuları açığa çıkar. Bunlar ilişki karmalarının içerisinde güç ve kontrol olarak kendini gösterebilir. Bazı başaklar ilişkilerinde güçlü bitişler veya derinleşmeler yaşayabilir. İlişkilerde karmik bir bağ ya yapılandırılır ya da tamamen çözülebilir. Netlik gelmeyen ilişkilerde sis dağılmaya başlar. Bağışıklık, kan, hormonal dengede düzensizlikler görülebilir. Burada olası semptomlar, sekizinci ev uyanış semptomlarından biri halsizlik ama nedeni bulunamayan bir halsizlik. Bağışıklık düşmeleri, hormon dalgalanmaları, baş bölgesi, tansiyon, baş ağrıları, vertigo, gizli iltihaplanmalar. Bu tip semptomlar yaşıyorsanız tabii ki önce doktora gitmelisiniz. Daha sonra bir çeşit dönüşüm ve uyanış semptomları yaşadığınızı unutmayın. Eğer semptomlar doktora gittiniz, tedavi oldunuz ve devamlı tekrarlayan şekilde geliyorsa bedeninizin mesajlarını, kökte dönüşmesi gereken şeyleri görmeniz gerekiyordur.
Ve bununla ilgili düşüncesel dönüşüm yapıyoruz. Her semptom için kökte bir konu vardır. Sizin haritanız üzerinden, organlarınız üzerinden nasıl içsel çalışmalar yapacağınızı anlamak için dilerseniz rehberlik de alabilirsiniz. Bedendeki sorunlarımızın kök düşünceleri ve karma analizi üzerinde çalışıyoruz. Bilinçteki kök, bırakırsam yok olurum. Konunuz kontrol olabilir. Kontrol etmeye çalıştıkça bedeniniz kontrol edemediğiniz konular ortaya çıkaracaktır. Kontrol üzerinde özellikle çalışılabilir. sekizinci evdeki Neptün, bastırılmış korkular burada yine bedende çözülebilir. Satürn buradayken de çözülme yavaş ama kalıcıdır. Şifa anahtarı kontrol ihtiyacını fark etmek. Güvende olmam için tutunmama gerek yok cümlesiyle çalışmak. Yapabileceğimi yapıyorum, gerisini bırakıyorum. Her şeye yetişemem cümleleri ile çalışılabilir. Dinlenmeyi suçluluk olarak görmemek. Dinlenebilirsiniz. Zaten dinlenmeniz gerekiyorsa isteseniz de size bir şey yaptırmayacaktır. Güçlü bedensel konularınız var. Transit Uranüs İkizler'de onuncu evinizdeyken kariyer ve toplumsal kimlikte ani yön değişimleri, mesleki alanda ani kopuşlar, beklenmedik teklifler, alışılmadık roller oluşabilir. İkizler, iletişim, eğitim, sosyal medya, yazı, konuşma, öğretme ile ilgilidir. Klasik kariyer tanımı değişir. Çok yönlü, esnek, zihinsel bir yol Başaklar için açılacaktır. Toplumsal imajda eskisi gibi biri değil etkisi verebilirsiniz. Büyük dönüşüm, değişim hissi. Bu durumların bedeni etkisi solunum, boyun, omuz hattı üzerinden oluşabilir. O yüzden olası semptomlar boyun tutulmaları, omuzlarda yük hissi, nefes darlığı, yüzeysel nefes, ses kısıklığı, boğaz hassasiyeti. Bilinçteki kökü toplumda bir rol oynamak zorundayım. Düşüncesinden toplumda nasıl bir rol oynamam gerekiyorsa o oluyorum diye değiştirebilirsiniz buradaki düşüncenizi. Şifa anahtarı ise gerçeği söylemek. Kendimdeki gerçeği söylemek istiyorum. Mış gibi yapmak istemiyorum. Kendini ifade etmeyi ertelememek. Zihni serbest bırakacak yazı ve konuşma çalışmaları. onuncu ev güçlü bir şekilde etki alıyor Uranüs'le. Toplumsal imajınızda ve kariyerinizde güçlü bir yön değişimi ve ani sıçramalar yaşanabilir. Evet, Jüpiter ise on birinci evinizde Yengeç'te kolektif destek ve ruhsal aile kavramları belirginleşir. Yeni çevreler, gruplar, ruhsal duygusal bağlar kurma potansiyeliniz artar. Başaklar yalnız kalmaz, doğru insanlar koruyucu bir çember gibi gelir. Uzun vadeli dilekler ve niyetler desteklenir. Bu transit önceki zorlayıcı dönüşümlerin şifa katmanıdır. Bilinç kökü, herkesi korumalıyım düşüncelerinden çıkıp ben herkesi koruyamam, öyle bir gücüm yok, herkes aynı ilahi kaynak tarafından korunuyor olarak değiştirilmelidir. Çünkü herkesi korumalıyım düşüncesi kişide kaygılar ve bunun sonunda mide hassasiyetleri, göğüste duygusal sıkışmalar, lenf dolaşımında yavaşlama nedeniyle şişkinlik veya lip ödem problemleri oluşturabilir. Şifanın anahtarı duygusal yükleri paylaşmak ve destek almaya izin vermek. Burada benim hiç kimseye ihtiyacım yok düşüncesinden çıkmanız gereklidir Başaklar. Çünkü Başaklar her şeyi ben yapabilirim, ben herkes için en iyisini yaparım düşüncesiyle üstündeki yükü daha da artırmaktadır. Ve üstümüzde bir güç olmadığını bize anlatacak şekilde bize etki etmektedir. Uranüs'ün onuncu evden Plüto'ya altıncı eve üçgenini yaşayacağınız için değişimle savaşmak yerine onunla akabilme yeteneğinde bir artış olduğunu anlamanız gerek. Eski kimlikleri bırakırken içsel gücü kaybetmeme, ruhsal uyanış artı pratik hayata entegrasyon. Şimdi bu kişi için bu dönem eski düzende devam bitiyor, alışılmış ilişkiler bitiyor, zorunluluktan yapılan işler bitiyor. Ama karşılığında bilinçli hizmet, karmanın çözülmesi, özgün mesleki yön, ruhsal ailenin bulunması, daha özgür bir benlik açılıyor. E kişi ben artık hayatta kalmak için değil, hizmet ederek varım düşüncesine geçmesi gerekiyor. Genel olarak bedensel mesajı beni zorladığın yerde değil, özgür bıraktığın yerde iyileşirim. Kontrolden çıkmak gereklidir. Bu dönem bastırmak, hızlanmak, yok saymak yerine dinlemek, ritim kurmak, bilinçle yavaşlamak şifa getirir. Başaklar bedensel dönüşümün yanında bir iş ve toplumdaki imajla ilgili büyük değişim etkileri alıyorlar. Güç ve kontrolden çıkmak için çeşitli karmik döngülerle karşılaşabilirler. Bu tip konularda yardıma ihtiyacınız varsa benden yardım alabilirsiniz. Evet Başaklar, iki bin yirmi altı sizin için güçlü bir yıl olarak sizleri bekliyor. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.